Mısır'da meydana gelen üç yüzden fazla kişinin hayatını kaybettiği patlama hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bunu İslam adına yapmış olamazlar. Herkes DAEŞ diyor da DAEŞ kim yani? Hatırlarsanız ben e, birkaç yıldır söylüyorum. Yani bu DAEŞ, DAEŞ var mıydı eskiden? Nereden çıktı? Irak'tan. Irak'ta kim hakimdi? Amerika. Amerika çekilirken yerine DAEŞ diye bir örgüt bıraktı. Tankları, topları olan bir örgüt olabilir mi ya? Var mı böyle bir örgüt dünyada? Besbelli ki buna teslim edildi tanklar, toplar, ağır silahları olan bir örgüt. Amerika onu e, öncü birlik gibi kullanıyor yani. Onunla istediği yere giriyor, Suriye'ye giriyor mesela. Ondan sonra DAEŞ bahanesiyle kendisi de Suriye'ye giriyor. DAEŞ bahanesiyle mesela diyelim ki oradaki P Y D'yi destekliyor. DAEŞ bahanesiyle, her şeyi DAEŞ bahanesiyle yapıyor. Besbelli ki bu DAEŞ'i kendisi kurmuş. Ve güya koskoca Amerika bir DAEŞ'i halledemiyor yani. Yıllardır. Kim buna inanır? Ve e, DAEŞ bahanesiyle dünyada İslam'ı kötü gösteriyor. İslamofobiyi güçlendiriyor. Herkes tabi İslam korkusu Batılılarda. Bunu DAEŞ'le gerçekleştiriyor. Bakın ben bunu yıllardır söylüyorum. DAEŞ içinde samimi gençler vardır elbette. Ama kurucuları kim? Nereden kuruldu? Ne zaman kuruldu? Irak'ta ortaya çıktı. Irak'ta Amerika var. Tankları, topları oldu bir anda. Suriye, Irak'ı aldı, bir de Suriye'yi aldı. Ya sen kimi kandırıyorsun ya? Kimi kandırıyorsun? elli beş devlet güya DAEŞ'le baş edemiyor. Ya sen kimi kandırıyorsun ya? Çocuk mu var karşında? elli beş devlet, biri de Amerika üstelik. Rusya, Amerika hepsi. En büyük devletler işin içinde. İngiltere, Fransa, Almanya. Ya güya bir örgüte baş edemiyorlarmış. Ya sen kimi kandırıyorsun ya? Bakın ben bunu yıllardır söylerim. O gün Trump açıkladı. Duydunuz mu açıklamasını? Haberleri takip edin. Haberleri izlerken siz neye bakıyorsunuz? Damdaki kedinin kurtarılışına mı? Denizdeki balinanın kurtarılışını mı izliyorsunuz?
Trump açıkladı. Dedi ki DAEŞ'i Obama kurdu. Amerikan devleti. Ve geri zekalı Hillary Clinton kurdu dedi. Clinton hiç sevmiyor ya. Ona rakiplerdi. O yüzden ona bir de ağır ifade kullanıyor böyle. Yani açıkça Amerikan devletinin DAEŞ'i kurduğunu ilan etti dünyaya. Bak demek ki tahminlerimiz doğruymuş yani. Ve şimdi yine Mısır'daki patlamayla ilgili de DAEŞ yaptı diyorlar. E, olabilir yani. Amerika kurduysa niye olmasın? Talimat Amerikalı yetkililerden alıyorlarsa niye olmasın? Yani bu bir, bunu İslam adına yapmış olamaz kimse. Gidip de bir camide bomba patlat, herkesi tara, üç yüz kişiyi öldür. Yani bu bir Müslüman işi değil. Besbelli ki işin içinde başka şeyler var. Mısır devleti DAEŞ bahanesiyle belki de birçok cemaatlere darbe vuracak, onun zeminini hazırlamak için bunu yaptı. Mısır devletinden beklemez misiniz? Bekleriz. Keskin nişancılarla hedef seçip bir mitingde, mitingde hedef seçip öldürmedim beş bin kişiyi. Katil bir devlet yani. Katil. Hedef seçiyor, vuruyor. Hedef seçiyor, tavuk vurur gibi vuruyor. Böyle bir devlet bir camide bomba patlatıp da ondan sonra tüm cemaatlere baskı yapalım diyemez mi yani? Onlardan bu beklenir. Yani Mısır istihbaratıyla birlikte hareket etmiş olabilirler.